Selam. Gerçekten hayatının büyümesini seçiyor musun? Gerçekten çok mutlu olmayı seçiyor musun? Mutlu yaşamayı seçiyor musun? Gerçekten serveti seçiyor musun? Servetli olmayı, servete sahip olmayı, bunu çoğaltmayı seçiyor musun? O zaman olasılıklar için soru sormaya istekli olabilir misin? Seçmeye devam edebilir misin? Kendini yere sermek değil de ayağa kaldırmayı seçer misin? Gücünü, kudretini, bütün potansiyellerini fark ederek kabul etmeyi seçer misin? Mızıkçılık yapıp da başından savuşturduğun yaşamına sahip çıkmayı seçer misin? Bütün o sihrine, mucizelerine, kudretine, farkındalığına, bilincine, servetine.